Evet, estetik bağımlılığı diye bir kavram aslında yok. Bu popüler kültürün getirdiği bir kavram. Ama şundan bahsedebiliriz. Neden insanlar sürekli estetik ameliyatı olmak istiyorlar? Neden kendilerini sürekli popüler medyada gördükleri resimlere, insanlara benzetmeye çalışıyorlar? Neden kendilerini sürekli beğenilen insan olma konusunda ısrarcılar? Bunun üstüne düşünebiliriz. Aslında estetik bağımlılığı dediğimiz kavram kişinin sürekli güzel olma düşüncesi, sürekli popüler olma düşüncesi, sürekli beğenilme arzusu. O zaman şunu diyebiliriz. Neden bireyler bunu sürekli istiyorlar? Neden kendilerini sürekli başkalarıyla kıyaslayıp kendileriyle ilgili daha iyisini ve daha iyi versiyonlarını istemeye başlıyorlar diyebiliriz popüler ve dijital kavramlarla açıklayacak olursak. O zaman da şu karşımıza çıkıyor. Kendine güveni az olan, düşük olan bireyler. Kendilerini hep beğenilme ihtiyacı hisseden bireyler. Beğenilme arzusunun yüksek olduğu, kendilerinin başarı beklentilerinin yüksek olduğu, yüksek standartları olan bireylerin daha iyi versiyonlarına erişmek için başkalarıyla kendilerini kıyaslayıp daha iyi olma çabası için estetik ameliyat olma sıklığını arttıran davranış olarak karşımıza çıkmakta. Buradaki temel sorun popüler kültürün peşinden gitmek, beğenilme arzusu ve bu beğenilme arzusuyla birlikte kişinin kendi bedenini sürekli bir meta olarak görmesi büyük bir problemdir.